Bugün sizlerle gördüğünüz, bu oyunda gördüğünüz hesabı e, ilk beş yorum ilk beş yoruma vereceğim arkadaşlar. Tek yapmanı yapmanız gerekenler kanala abone olup bu videoya like atmak ve ve arkadaşlar bu videoya yorum atmak. Gördüğünüz gibi emojiler var. Ama maalesef bu hesabın herhangi bir kostümü yok arkadaşlar. Yani ama Meg var gördüğünüz gibi. Şurada Meg var.
Kulak.
Arkadaşlar. Böyle bir hesap arkadaşlar. Hileli değil kesinlikle. Yani verdiğimde görürsünüz. Hiç karakterlerle oynamadım. Bazı karakterlerle oynadım. Arkadaşlar Meg'le oynadım. Bakın. Hesap böyle yani ya yoruma yazıp ben bu hesabı kostümlü istiyorum. Ben bunun kostümünü kostümlerini alıp kostümlerini alıp diğer yine veririm arkadaşlar. Fark etmez. Bir tane daha video çekmem bunun için. Ee, bunun kostümleri yakında alacağım. Bütün hepsini hepsi hepsini de şöyle gördüğünüz gibi böyle hesap arkadaşlar. Güzel.
Balkonun altında böyle olmaz.
Yani kostümleri bazılarını alabilirim, bazılarını alamam. Çünkü tüm kostümleri almak zorunda değilim. Şu karakterleri yükseltelim. Karakterleri yükselteceğim. Öyle vereceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi emojileri var. Bütün emojileri çıkarttım. Güzel. Hatta bir maç atalım. Şutuyla. Evet arkadaşlar. Bu arada bu hesap em, normal Brawl Stars'taki görüntüye benzemiyor.
Peru, Peru, Peru.
Şöyle. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.